في القلب, في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط.
Yaraların geç iyileşmesinde yine aynı iki sebebi var. Bakın bir çeşit yara var. Misal veriyorum, Allah muhafaza. Hmm, Şeker yarası gibi. İyileşmiyor. İyileşmemenin sebebi oraya safra dediğimiz hılt sıcaklığın gitmemesidir. Dolayısıyla vücut soğumaya başlıyor. El ayakları çok soğuk bu insanların. O kadar soğuk ki sıcaklık gitmiyor. Bu geç iyileşir. İyileşmesi için bal sürün. Bal, bildiğimiz bal sadece sürün. Bal şerbeti çok tüketin, bu iyileşir. Bu bir. Bazen de genelde gençlerde, erkeklerde olur bu. Vücut ısıları o kadar yüksek, safra dediğimiz şey yara olan bölgeye gelip orada haddinden fazla oturuyor. Safra yağ gibidir. Hani biz sıcak ve kuru diyoruz ama aslında yağ gibidir. Orayı yağlandırıyor tabiri caizse. Hep, hep oraya yağlanma olduğu için <clears throat> geç iyileşiyor. Ee, bu kişilerde hacamat ve iskencebin kullanması iyileştirir. Üçüncü bir sebep de var, sizin dediğiniz sebep. Hiçbir şey yemememden dolayı midem hazımsızlık var ya. Hiçbir şey yemiyorum, vücudum zayıf düşüyor. Zayıf düştüğü için kan dolaşımının vücutta zayıf olması, dolayısıyla istediğimiz vitamin mi diyeyim artık, istediğimiz şey o yara olan bölgeye gönderemiyor ya da gönderse çok zayıf çünkü bir şey yemiyorum. Gıda, e, vücutta vitamin az, bu sıkıntı olabilir. Bunun için selsebil şurubu kullanmanız yeterli olur. Ama midenizi mutlaka iyileştirin.